Sen çiftliğe mi geldin?
Tebrik geldim, tekmeye geldim.
Çiftlikte neler yapıyorsun? İnek var mı orada?
Bir de tepeye geldi, küçük taksi tepeye geldi.
Evet, peki.
Büyük taksi, küçük taksi.
Evet, kedi var mı orada?
Büyük taksi, büyük taksi, küçük taksi.
Evet, kedi var mı peki orada?
Yok.
Kedi yok. Kedinin İngilizcesi ne? Cat.
Cat.
Evet, kedi gibi miyavla bakalım.
Meow, meow, meow.
Yavaş, bebek kedi gibi miyavla.
Meow, meow, meow.
Bak bebek kedi böyle miyavlar. Miyav.
Meow.
Evet, o bebek kedi. Anne kedi nasıl miyavlar? Miyav.
Meow.
Baba kedi?
Meow.
Evet, öyle yapar değil mi? Kedinin İngilizcesi neydi? Cat.
Git.
Yes, cat.
It's git.